Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Mi Xiaomi Mi T V Box S'i inceleyeceğiz. E, ama ikinci neslini. Yani yeni çıkmış, benim de haberim yok. Ben sizi daha fazla bekletmeden açayım ama siz de ben açarken abone olup bil-, e, like atıp bildirimlerini de tümünü açmayı unutmayın. Benim yeni attığım videolardan haberdar olmak için. Bıçak yok. Hani var da evde. Benim ihtiyacım yok. Hemen şu şekilde açması S çerez minus parantez protez. Şöyle açtık. Şöyle bir kutusu kutucuk karşılıyor bizi arkadaşlar. Ben niye bugün konuşamıyorum ya? Her neyse. Ee, burada adaptör, H D M I kablosu, kumanda ve kendisini göstermiş. Yani içinden çıkacakları. Hemen şuradan açalım kutusunu. Açıl lütfen. Heh. Uzun süredir de inceleme videosu çekmiyorum, çekmediğimi fark ettim. Şöyle bir kutusu, kutu karşılıyor bizi. Bak yine konuşamıyorum. Sinirlendim ya. Ee, ürünün kendisi böyle. Kaliteli hissettiriyor. Ee, şöyle bir U S B portu var. Bir tane H D M I portu. Şurada güç girişi var. Sanırım bu güç girişi. Aynen. Burada audio girişi var. Eğer ki hoparlörü bağlamak isterseniz falan. Şimdi bunu bir kenara alalım. İçinden başka bir şeyler çıkıyor mu? Bir şey çıktı böyle ilginç. Ben de anlamadım. Ee, sonra altından bir adet adaptör, bir adet H D M I kablosu ve tabii ki de kumandamız çıkıyor arkadaşlar. Ee, evet, paketlemesi bu kadarmış. Hemen şunu açalım isterseniz. Yani önceki nesli ben incelemedim ama, e, birkaç arkadaşımın evinde vardı. Değiştirmişler. Xiaomi T V Plus var. Bir de burada Apps tuşu eklemişler. Değişenler bu kadar. Ee, hemen hazırsanız arkadaşlar kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, e, kurdum şu anda. Çalışıyormuş cihaz. Şöyle hemen Türkçeyi seç. Bölgenizi veya ülkenizi seçin. Türkiye seçeceğiz biz tabii ki. Türkiye, Türkiye, Türkiye. İsrail mi?
Hayır tabii ki. Yusuf. Ben hemen girip geleyim. Evet arkadaşlar, kurduk. Ee, şu anda ağa bağlanıyor.
Allah Allah.
Bağlandı. Evet. Şimdi ne çıkacak? Direkt menüye mi atacak? Ne yapacak? Çok merak ettim şu an. Hmm. Evet arkadaşlar, e, girişimizi yaptık. Hemen kabul et. Hayır, teşekkürler. Ve sonunda arayüze, artık arayüze gelelim lütfen. Kabul et. Hayır. Arkadaşlar sanırım oldu. Hadi tamam, anladık abi. Uzaktan kumanda mı? Evet. Bir ayarda daha. Tamam. Tam sağ ol abi. Okay. Ve Google T V'yi niye kuruyorsun abi? Neyse arkadaşlar, bu kurulsun, ben hemen gelirim. Evet arkadaşlar, e, kuruldu. Hemen izin ver diyorum. Bu T V'de Voice Mesh'i etkinleştir. Evet abi, etkinleştir. Ve direkt geldi. Hepsi geldi arkadaşlar. Burada beIN Connect'e girelim. Bakalım bunu deneyelim şu an. Bakalım çalışacak mı? Çalışırsa bayılırım. Ha. Hemen tekrardan menüye döndüm. Bu arada arkadaşlar değişmiş. Gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi bu. Burada Netflix diyelim. Netflix'te de tabii ki oturumumuz açık değil. Hemen açıl abi. Ne açılacak mı? Açılır. Da ama oturum tabii ki. Arkadaşlar. Tamam, geri dönelim. Uygulamalar var. Kitaplık ve tabii var. Burada olmazsa olmaz oyunlar diye bir sekme falan var. Eğlence, listeyi canlı dinle, sizin için önerilenler. GeForce Now. Her neyse. Arkadaşlar işte böyle gayet de güzel arkadaşlar.
İzlemeye devam edenler var. Benim kaldıklarım. Öyle Blue T V, T V Plus var. Şu Xiaomi T V Plus'ı deneyelim. Ha, bu, bu bölgede çalışamıyormuş arkadaşlar. Onun dışında YouTube'a falan direkt burada kısa yollarımız var. Şu şekilde göstereyim. Burada YouTube var, Netflix var, Prime Video. Apps diyelim. Apps dedik. Ha, uygulamalar sekmesine atacaktı. YouTube'u deneyelim. Tabii ki de YouTube açılacak. Ne bekliyorduk?
Allah Allah.
Arkadaşlar. Şimdi Netflix deyince Netflix açacak. Prime Video diyelim. Prime Video'da işte ikisi gibi bir şey. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Mi T V Box S ikinci nesli kurduk. Ve bu arada merak edenler varsa bütün, bütün uygulamalar çalışıyor. Hepsini denemedik. Ben en çok kullandığımız uygulamaları denedik. Ee, işte Netflix, ne bileyim, YouTube, Exxen, ondan sonra ne bileyim işte normal şey, normal T V Plus, Turkcell T V Plus falan denedik. Yani bütün hepsi çalıştı. Sadece arkadaşlar Xiaomi T V Plus'ı çalışmadı. O da bu, bu bölge için desteklenmediği için çalışmadı. Ee, videomu izlediğiniz için tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Eğer yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimin zilini açabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Doğum günüme çok az kaldı. Doğum günümde bir video atmayı düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.